Tarih asla unutmaz. Unutulanları hatırlatıyoruz. Zaman geçer, tarih kalır. Tarih asla unutmaz. Tarih, en kanlı ihanetlerin bazen düşmanlardan değil, aynı kandan geldiğini yazar. Taht, güç ve bu güce ulaşmak için gözünü kırpmadan kendi ailesini feda eden hükümdarlar. Bu videoda, iktidar uğruna babalarını, kardeşlerini, çocuklarını öldüren hükümdarların karanlık hikayelerine tanıklık edeceksiniz. Osmanlı Fatih Sultan Mehmet, Kardeş Katli Kanunu. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fetheden dahi bir hükümdardı. Ancak aynı zamanda Osmanlı tarihinin en tartışmalı kararlarından birini aldı. Tahta çıkar çıkmaz, henüz bebek yaşındaki kardeşi Ahmet'i boğdurtarak öldürttü. Ardından şu hükmü kanunlaştırdı. Nizam-ı İlem için kardeş katli caizdir. Bu karar, devletin bekası için ailenin feda edilebileceğini resmileştirdi. Osmanlı'da onlarca şehzade bu yasa yüzünden hayatını kaybetti. Roma İmparator Nero. Nero, Roma tarihinin en acımasız imparatorlarından biriydi. Önce öz annesi Agrippina'yı öldürttü. Ardından üvey kardeşi Britannicus'u zehirletti. Gücünü tehdit eden herkesi ailesi dahil ortadan kaldırdı. Nero için kan bağı değil, tahtın güvenliği önemliydi. Roma halkı onu canavar olarak anmaya başladı. Safevi Şah Abbas. Şah Abbas, devleti güçlendiren reformlarıyla tanınır. Ama bu başarı kanla ödenmiştir. Oğlunu kör ettirdi. Diğer oğlunu öldürttü. Torunlarını bile affetmedi. Sebep basitti. Tahtımı benden alabilecek kimse yaşamamalı. Çin Yongle İmparatoru. Yongle, tahta çıkmak için yeğenine karşı darbe yaptı. Darbeden sonra yalnızca onu değil, ailesinin dokuz kuşağını birden idam ettirdi. Çin tarihinin en büyük hanedan katliamlarından biri olarak kayda geçti. Fransa Kral dört. Henry'nin oğulları. Fransız sarayında taht mücadeleleri, kardeşleri birbirine düşman etti. Tahta en yakın olanlar genellikle zehirlendi, sürgüne gönderildi, sessizce ortadan kaldırıldı.
Fransız monarşisi, entrikanın devlet geleneği haline geldiği bir sistemdi. Taht. Bir koltuk için neler yapılabilir? Bu hükümdarlar için cevap netti. Her şey. Ama tarih şunu da gösterdi. Kendi ailesini öldürerek kurulan iktidarlar en kısa sürede kanla yıkıldı. Tarih asla unutmaz.
Tarih sadece yazılmaz. Unutulanlar gizlenir.